Bırakmayın, gidiyor.
Bak bak. Hayır, hayır, hayır. Hayır, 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 hayır.
Kaçak binalarını yıktırmak istemeyen mahalle sakinleri asker ve zabıtaya işte böyle saldırdı. Arnavutköy Haraççı beldesinde hazine arazisi üzerine inşa edilen 30 bina için mahkemeden yıkım kararı çıkmıştı.
Arnavutköy Karlıbayır Mahallesi'ndeki yıkım sabah çok erken saatlerde başladı. Yıkım bölgesinde yüzlerce jandarma, yüzlerce zabıta görev yapıyor. Vatandaşlar ise öfkeli, kendilerine tebligat yapılmadığını iddia ediyor.
Ancak iş makineleri mahalleye girer girmez ortalık karıştı.
Karlıbayır Mahallesi'nde olaylar çıktı. Yıkım için gelmişti ekipler. Ancak şu anda gördüğünüz gibi mahalleli direniyor. İş makinelerine taşlarla saldırıyorlar.
Askerlerin saatler süren ikna çabaları da sonuç vermedi. Yıkılan evine girmek isteyen bir kişi güçlükle gözaltına alındı. Kaçak bina sahiplerinden bazıları da yaralanan bir zabıtayı görüntüleyen Star Haber kameramanı Hasan Kayıkçı'ya saldırdı. Bazı mahalle sakinleri de evlerini kendileri yıkmak isteyince gergin anlar yaşandı. İlçe belediyesinin kendilerinden para aldığını ve buna rağmen yıkıma izin verdiğini öne süren mahalleli sokaklara barikatlar kurup ateşe verdi.
Evet, devam. Tamam, devam et.
Tartışmalar sonunda bina sahiplerine eşyalarını tahliye etmek için bir hafta süre verildi. İş makinelerinin yerle bir ettiği binalarda oturanlarsa yıkılan hayalleri için gözyaşı döküyordu.